Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuşuma isim seçeceğiz. Babacığım tutar mısın?
Değil mi? Tutarım.
Şimdi arkadaşlar ben üç tane kağıtlara isim yazdım, tamam mı? Şimdi bunların bir tanesinde Papi, bir tanesinde Hector, bir tanesinde de Leo yazıyor. Benim kuşum yeşil gözüküyor. Çok rengarenk bir kuş gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu tatlış kuşumu çıkartacağım. İnşallah ısırmazsa. Ee, ve isim seçeceğiz biz buna. Hangi isim istiyorsun? Babacığım ben tutayım. Sen çıkart. Çıkart bakalım tatlım. <laughs> İfşa olduk. Tamam. Niçin bu kadar korkuyor? Evet. Zorla çıkarttık. Çıkarttık. Şimdi kağıtlarımız burada. Şöyle <laughs> yapayım. Saldık kuşu.
Hı, tamam dur.
Sakın ha.
Açık maçık bir yer yok değil mi? Bak bak.
Aa.
Bak uçacak bir yer arıyor şu an. Bak bak. Hayır hayır.
Al işte.
Kocaman hayvan gibisin. Ezileceksin.
Nerede? Ta oraya gitti, al. Al sana.
Tamam tamam dur. Dur dur dur. Hayır uçamazsın.
Kuş isim seç. Hangisini almak istedi? Gagasını yaklaştır.
Bence o öyle bir şey almayacak yani.
Olsun.
Hadi.
Seç bir tanesini. Bırak şimdi. <laughs> Allah seni.
Ama orada dursun. Orada dursun. Dur, onu yuva bellesin.
Hangi isim olduğunu seç artık be.
Bak bak nereye uçacağını şaş. Şey yapıyor, düşünüyor.
Evet. Kuşumun şu anda aklını bazen kullanamadığını öğrendim.
On.
Sen niye böylesin canım için?
Dur oğlum, onun bir çok kendine zarar verecek. Kafasını vura vura zarar veriyor. Bence.
Tamam, o zaman ben seçeceğim mecburen.
Evet.
Ben seçeceğim arkadaşlar ben. Karıştıracağım, kendim seçeceğim. Babacığım beni çeker misin?
Bacım mı?
Babacığım dedim.
Ha.
Tamam. Yapalım. Hangisine hangi şey olduğunu bilmiyorum bu arada.
Evet.
Şimdi.
Seçiyor musun? Bence şu çorabın içine koy, oradan seç. Görme.
İnşallah. Ne var lan? Sen seç dedik. Seçemiyorsun. Düzgün bir şey olacağını hayal ettim. Çok kötü bir şey değil. Seçeyim.
Şu. Ne geliyor? Ne geliyor?
Çok merak ediyorum ben de.
Ben hiç merak <laughs> etmiyorum.
Hector diye tahmin ediyorum ama.
Ben Papi diyorum. Hector çıktı ya. Hector.
Hector!
Artık bu akrobatik kişinin adı Hector. Ne yapıyorsun lan?
Hayırlı olsun.
Yeni ismimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mucuk.